Kanal D ekranlarında yayınlanan Yeni Hayat dizisi hikayesi ve oyuncu kadrosuyla dikkat çekti. Dizinin oyuncularına dair detaylar da merak ediliyor. İşte Yeni Hayat oyuncularının burçları. Melisa Aslı Pamuk. Güzel oyuncu 14 Nisan 1991 tarihinde Hollanda'da dünyaya geldi. Pamuk bir Koç burcu kadını. Koç kadınları için yaşam göründüğü kadar kolay değildir. Tutkulu ve idealist yapılarını her zaman vurgulayacak bir yaşam biçimini benimserken, himayeci ve korumacı içgüdülerini ön plana çıkaracak bir eş ararlar. İlişkilerinde son derece kıskanç bir yapı sergilerler. Tutkuları derin, hisleri içtendir. Oldukça enerjik ve hayat doludurlar. Aynı zamanda cesur ve şefkatlidirler. Daima dik duran güçlü bir karakterleri vardır. Serkan Çayoğlu. Yakışıklı oyuncu 31 Mayıs 1987 tarihinde Almanya'da doğdu. Çayoğlu bir İkizler Burcu erkeği. İkizler Burcu erkeği hareketli ve değişken yapısıyla dikkat çekerken aynı zamanda entelektüel bir erkektir. Kültürel bilgileriyle çevrelerindeki insanları kısa sürede etkilerler. Sonsuz araştırma ve öğrenme istekleri zekalarını ve enerjilerini her daim canlı tutar. Çevrelerine karşı oldukça duyarlı ve yardımsever insanlardır. Çok aşık oldukları zaman uzun süreli bir ilişkiye adım atabilir ve evlilik düşünebilirler. Sosyal hayatı seven bir partnerle mutlu bir aşk yaşayabilirler. İpek Filiz Yazıcı. Oyuncu 6 Ekim 2001 tarihinde İstanbul'da doğdu. Yazıcı bir terazi burcu kadını. Olaylara hep iyi tarafından bakmayı oldukça önemseyen terazi kadını, kötü durumlarda bile iyiyi görme yeteneğine sahiptir. Duyarlı yapısı sayesinde haksızlıklara tepki gösteren terazi burcu kadını aynı zamanda oldukça sevecendir. Şefkat ve sevgi göstermekten çekinmez ancak bunu her zaman yapmazlar. Terazi kadınları aşk hayatında romantizmi sever. Aşık olduğu kişiye sadıktır ve o kişi için her şeyini verebilir. Nilperi Şahinkaya. Oyuncu 23 Şubat 1988 tarihinde Senegal'de doğdu. Şahinkaya bir balık burcu kadını. Balık burcu kadını genel anlamda duygusal, sezgileri oldukça güçlü, maneviyatı ve iç dünyası kuvvetli, uyumlu ve nazik bir karaktere sahiptir. Vefakar ve şefkatlidirler. Bu özellikleri sayesinde iyi bir anne, arkadaş, dost, sevgili ve eş olabilirler. Bu kadın hayatı boyunca birden çok kez aşk tadar. Ancak gerçek aşkı bulduğu zaman balık burcu kadını asla sınır tanımaz ve son derece romantik bir kadına dönüşür. Tayanç Ayaydın.
Oyuncu 7 Ağustos 1979 tarihinde İstanbul'da doğdu. Ayaydın bir Aslan Burcu erkeği. Aslan Burcu erkekleri iyi birer konuşmacı oldukları için güzel aşk sözleri söylemekte üstlerine yoktur. Aslan burçları partnerlerinden sürekli olumlu şeyler duymaktan hoşlandıkları için en küçük bir ilgisizlik karşısında tüm dengelerini yitirirler. Güçlü yapılarını çocuklarına da yansıtarak onların mükemmel olması için uğraşırlar. Maddiyat konusunda çok cömerttirler. Zevklerinden ve rahatlarından ödün vermezler. Nisa Sofiya Sungur. Oyuncu 30 Mayıs 2011 tarihinde dünyaya geldi. Sungur'un burcu ise İkizler. İkizler Burcu kadınlarının iletişimi oldukça kuvvetlidir. Bu nedenle iletişim gerektiren işlerde çalışmaları oldukça alışıldık bir durum. Esnek ve anlayışlı yapıları İkizler Burcu kadınını sosyal hayatta oldukça sevilen bir karakter yapıyor.